Ben yürürüm yana yana. Aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane. Gel gör beni, aşk neyledi? Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni, aşk neyledi? Akar sularım çağlarım, dertli ciğerim dağlarım. Şeyhim anuban ağlarım. Gel gör beni, aşk neyledi? Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağlattın, güldür beni. Gel gör beni, aşk neyledi? Ben yürürüm ilden ile, şeyh anarım dilden dile. Gurbette halim kim bile, gel gör beni, aşk neyledi? Mecnun oğluban yürürüm, ol yâri düşte görürüm. Uyanıp melül olurum. Gel gör beni, aşk neyledi? Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim. Dost elinde avareyim. Gel gör beni, aşk neyledi?